Duygu merhaba. Global medyada bugün yaptığım taramada ön plana çıkan beş konuyu söyleyeyim önce. Helikopter kazası ve Erdoğan'ın yeni hamleleri gündemde. Bütün dünyada vaka sayısı artıyor, ölüm sayıları azalmıyor ama birçok ülkede kapanma sona eriyor. Aşı kampanyaları güven veriyor, aşı stoğunun yeterli olduğu ülkelerde. Pekin'in Uygurlara yönelik baskıları daha çok teşhir edildi. Papa'nın Irak ziyareti sadece dini bir ziyaret değil. Global medyada Türkiye haberleriyle başlıyorum. iki bin on sekizde Türkiye'deki ekonomik çöküşü öngörmüş olan iktisatçı, iki bin yirmi üçte yeniden büyük bir ekonomik bunalım gelecek dedi. Bloomberg. Türkiye, Erdoğan'ın tutum değiştirmesinin arkasında ne yatıyor? L'Express Fransa. Erdoğan iktidarda olduğu sürece Türkiye ile gerçek anlamda bir yumuşama olamaz. Le Figaro Fransa. Türkiye, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarından sonra siyasetçileri serbest bırakın. İnsan Hakları Gözlemevi. Ankara'nın en yakın müttefikleri Müslüman Kardeşler, IŞİD'in bazı üyeleri, Hamas, Hizbullah, Pakistan ve Azerbaycan. Bunları söyleyen Andy Zemenides, Yunan-Amerikan Konsey Başkanı. Türkiye'de demir parmaklıkların arkasında seksen beş gazeteci var. Rojenfo, Suriye. Kuzey Afrin'in Türkiye tarafından işgal edilmesi etnik temizliktir. Ayrıca gazeteciliğin tas-, tav-, tasfiyesidir. New York Times, Cihat Gözlemevi dizisinde yayınlanmış bu yazı. İstanbul'da ekmek siyasi bir mücadele aracı oldu. La Croix, Fransa. Bir gencin intiharı Türkiye'de çocukların kaldığı merkezlerdeki işkenceyi gün ışığına çıkardı. El Monitor. Türkiye'de iktidar Kürt gruplarını nasıl istismar ediyor ve kullanıyor? The National. Bu Birleşik Arap Emirlikleri'nde yayınlanan bir gazete. İngilizce. Amerika Birleşik Devletleri İran'ın denetlenmesi konusunda Ankara'ya güvenebilir mi? Arab News. Türkiye'nin güneydoğusunda askeri helikopter düştü, on bir ölü. Bu haber birçok gazetede, medyada var. El Cezire, L'Obs, Figaro, Le Temps. Uygur ve Suriye, Uygur ve Suriye'den gelen göçmenler bir arada Türkiye'yi yeni vatanları haline getirdi. El Cezire.
Aslında gerek Uygur gerek Suriyeli göçmenlerin çeşitli konulardaki şikayetleri vardı. Onlardan pek bahsetmiyor El Cezire. Fitch Değerlendirme Kuruluşu Türkiye Varlık Fonu'nun notunu yükseltti Fitch'in sitesinden. Türkiye, Çin'in geliştirdiği Covid on dokuz aşısına güveni arttırdı. Bunu yayınlayan Çin Haber Ajansı Xinhua. Türkiye'de eskiden beri var olan güvercin besleme alışkanlığı pandemi sayesinde yeniden canlandı. P R I, Amerikan Kamu Radyosu. <clears throat> Bir araştırma. Türkiye'de ve İngiltere'de akademisyenler, öğrenciler ve üniversite çalışanları hocaları neye benzetiyor? Inside Higher Education, bu bir yüksek öğrenim dergisi. üç yüz yetmiş bin euroya, yaklaşık üç buçuk milyon T L ediyor. İrlanda, Kanada, Kıbrıs, Fransa ya da Türkiye'de nasıl bir ev satın alabilirsiniz? Irish Times, üç yüz, üç yüz yetmiş beş bin eurosu olanlar için bir haber. Batı dünyasının altı büyük gazetesinden başlıklara geçtim. Amerika'dan başlıyoruz. New York Times. Trump yönetiminin eski bir görevlisi Kapitol kalkışması soruşturmasında gözaltına alındı. Biden, Covid konusunda temkinli olunması gerektiğini söylerken eyalet valileri hızla yeniden açılma planları yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kampanyada günlük aşı potansiyeli iki milyon doza çıkarıldı. Irak'ın Hristiyan yöresinde bir kasabanın kimliği ihtilaf konusu. İranlı Şii milisler ve Asuriler kapışıyor. Papa'nın ziyaretiyle ilgili bir röportaj. Biden, bir yorum başlığı. Biden, Trump'ın tam tersidir ve iyi iş çıkarıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu yıl genel ortalamadan üç yüz bin daha az bebek doğacak pandeminin sonucu. Avrupa Birliği kadın erkek maaşlarındaki farkın kapatılmasını talep ediyor. Bilim insanları Brezilya'daki Covid krizinin bütün dünyaya önemli bir uyarı olduğunu belirtti. Myanmar'daki protestolarda kadınlar en önde. Facebook, siyasi propaganda içerikli mesaj yasağını kaldırdı. Almanya Augsburg'daki Bertolt Brecht Festivali başlıyor dijital ortamda. Washington Post'a geçtim. Senato bir nokta dokuz trilyon dolarlık pandemi yardımı yasasını görüşmeye başladı. Araştırmacılara göre koronavirüs saptamaya çalışan tarayıcıların çoğu doğru veri göstermiyor. Amerika'da giderek daha az sayıda insan Covid testi oluyor. Bu neden olumsuz bir gelişme?
Amerika'da vaka sayısı yükselirken Doktor Fauci yeniden açılma girişimlerinin anlaşılmaz olduğunu söyledi. Amerikan ekonomisi sakin bir şekilde Çin'e karşı konumlanıyor. Bir papa ilk kez Irak'ta. Biden öğrenci borçlarını silecek mi? Daha pandemi bitmemişken Teksas'ta cumhuriyetçiler, muhafazakarlar, virüsün göçmen işçi, virüsü göçmen işçilerin yaydığını öne sürdü. Araştırma sonuçları. Facebook'ta en aktif siyasi grup aşırı sağcılar. Kaliforniya'ya gittik, Los Angeles Times. Kamala Harris, Biden dünyasında soldan baskı için mıknatıs konumunda. Ben iki doz aşı oldum. Bir arkadaşıma sarılabilir miyim? Kapalı bir alanda yemek yiyebilir miyim? Sinemaya gidebilir miyim? İşte cevaplar. Cevapların çoğu hayır tabii. Kaliforniya virüs bulaşısını önlemek için çift maske önerirken Teksas'ta maske mecburiyeti kaldırıldı. Avrupa'dayız. İngiltere, Guardian. Yunanistan, Avrupa Birliği projeleri bitince binlerce göçmen açıkta kalacak. Kamplar kaldırılıyor. Hindistan'da bir hakim tecavüzcüye mağdure ile evlenirsen işini kaybetmez, hapse girmezsin dedi. beş bin kişi hakimin istifasını istiyor. Brezilya'da Rio Belediye Başkanı geçen yıl Covid kaynaklı soykırım tekrar etmesin diye sokağa çıkma yasağı ilan ediyor. Kıbrıs, bir Mayıs'tan itibaren aşı olmuş İngiliz turistler adaya giriş yapabilecek. Kıbrıs Cumhuriyeti için geçerli bu. The Dissident, Muhalif adlı belgeselde Jamal Khashoggi'nin nasıl öldürüldüğü ve sonrası beyaz perdede. Fransa'dayız, Le Monde. Covid on dokuz pandemisine karşı hükümet daha hızlı bir aşı kampanyası tasarlıyor. on beş Nisan'a kadar on milyon yurttaş aşılanması hedefleniyor. Elize Sarayı, Cumhurbaşkanlığı, aşıyı sağlık emekçileri için zorunlu kılmayı düşünüyor. Çin, Hong Kong'da yeni bir talimat yayınladı. Yurtsever olacaksınız. Paris'teki ünlü Odeon Tiyatrosu bir kez daha işgal edildi. altmış sekiz Mayıs'ında öğrenciler işgal etmişti. Bugün kapanmaya karşı olan sanatçılar Odeon Tiyatrosu'nu işgal etti. Fransa'da A V M'lerin üçte ikisi kapalı kalacak. Huawei, Çin devletinin elinde Uygurları baskı altında tutmak için kullandığı teknolojik ve stratejik bir silahtır.
Belçika, Suriye'de tutuklu kalan IŞİD ailelerinin çocuklarını ülkeye, yani Belçika'ya geri alacak. Son gazetemiz Liberasyon. Papa Irak'ta. Bağdat, Ur ve Necef'te Iraklılar Papa'ya ülkedeki yolsuzlukları, İran'ın baskılarını ve dinler mezhepler arası şiddeti anlatacak. Çinli akademisyenlerin raporu. Pekin yönetimi istihdam ve zorunlu göçle Uygur toplumunu kırmayı hedefliyor. Liberasyon'un bugünkü kapağında iki konu işlenmiş. Birincisi evde kadına şiddet ve Papa ilk kez Irak'ta. Duygu,
Ragıp Duran, teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
iyi yayınlar.